Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun oynayan Arda kanalına hepiniz hoş geldiniz ve arkadaşlar bugün sizinle beraber yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Yüzümü gösteriyorum. Aslında arkadaşlar hemen göstermeyi düşünmüyordum ama bu sefer yani artık dayanamazsınız yani belli bir yerden sonra yani böyle bırakmak istiyorsunuz ama <clears throat> bırakamıyorsunuz. Ge- e, arkadaşlar birincisi her şükür yüzümü gösterdim. Diğer birkaç videoda da yüzümü göstermemi istemiştiniz. E, şu an zaten yüzümü komple görüyorsunuz. Bugün Hileli Brawl Stars'ta yüzümü göstererek oyunlar oynayacağım. Gördüğünüz gibi en son Seri Mortis hileli de oynayacağız. Ee, biliyorsunuz en son e, Hileli Brawl Stars yapmıştık. Dur şunu. Heh, şöyle küçültelim, küçült küçült. Nereye koyabiliriz? Şuraya koyacağız. Bütün öyle. Heh. Sen burada kal. Evet. Şimdi bugün e, Brawl Stars'ta oynayacağız. Yani hilelisinde komple oynayacağız. Bakalım şimdi. Şöyle giriyorum. Hmm, kimle oynasam? Kimle oynayayım? Bilemiyorum, durun. Arkadaşlar bir Surge'la maç atalım bakalım şimdi. Hmm. <clears throat> Bakalım. Arkadaşlar burada umarım bu videoya like atıp abone olursunuz. Bakın yüzümü gösteriyorum yani. Aa bakın takım arkadaşım tüccar oldu. Tamam. Güzel. Şu an bir tane yükümüz oldu Allah. Şu kurt adam Leon alabilir miyim? Alamadım. Ee, şuradan yürüyorum. Dur. Ne, ne yapacağımı bilemiyorum. Dur. Ne yapsam diye bilemiyorum şu an. Dur. Hayır ya, öldüm valla. Neyse dur bakayım, kurtar kurtaracak mı diyorum. Bakayım kurtulabilecek mi? Bu arada arkadaşlar hava da zaten sıcak. O yüzden de yanıyoruz. Bakayım şimdi, evet. Şu an elimden çok kamera gözükmüyor ama en azından yüzüm gözükebiliyor o yüzden. Bir şey olmaz şu anda. Ee, şöyle gidiyorum ama nereye gideceğimi şaşırdım. Şurada biri var mı? Hadi onu Piper'ı alamaz mıyım ya? Şuradaki üç tane yükü alayım ben. Tamam. Aldım. Onu ben aldım. İkisini de ben aldım. İkisini de ben aldım. Bu Sandy'yi de alacağım hadi. Ya öldüm ya. Abi hem kamera hem de şey zor. Bakalım şimdi sen ne yapacaksın? Kurtarabilecek mi? Bakalım. Bak kurtulamaz ya. Öldün öldün. Bir tane maç atalım arkadaşlar. Zaten bir tane yeter.
Bir ulti ulti. Şeyli saklamış ya. <gasps> O kaçlık ya, hayır. Ya ışınlanacaktı. Kalmamış. Gördüğünüz gibi artı seksen zaten hileli diye çok geliyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar, e, yani gördüğünüz gibi şu an yani yüzümü görebiliyorsunuz. Bakın artık Surge'ün yüzü benim. Görüyor musunuz? Evet, yani görüyorsunuz şu an yüzümü görüyorsunuz, yani şaşırdınız mı hiç bilmiyorum. Ya aslında ben elli abone de göstermeyi falan düşünüyordum ama yani artık o kadar dayanamayız. O yüzden size direkt gösterdim. Şöyle yana alacağım. Ha, evet. Yani bu videonun sonuna geliyoruz. Hatta videonun sonuna şöyle kimle geleyim? Mega Surge ile bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ya yüzümü gösterdim bu videoda. O yüzden çok şey yani yapmadım veya etmedim. Ama yine de sizin için yüzümüzü gösterdim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Üzere ve bay bay.